Hepinize merhaba. Bugün Instagram'da yaptığım ankette çok oy alan yemeklerden biri olan tarifimle geldim. Öncelikle bir tencerede iki yemek kaşığı sıvı yağ ve üç yemek kaşığı tereyağını eritmekle başlıyoruz. Üzerine bir litre pancar suyunu da ilave edip kaynatıyoruz. Kaynayan makarna suyuna iki çay kaşığı tuz, iki paket makarna ve üzerine bir parmak geçecek şekilde kaynar su ilave edip damak tadımıza göre kırmızı pul biber koyup üzerini kapatıyoruz. Ve suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Makarnalar pişerken başka bir tencerede bir kilo karides için iki yemek kaşığı sıvı yağ ve iki yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. İnce ince doğradığımız biberleri birazcık çevirdikten sonra karidesleri ekleyelim. Ve aralarda karıştırmak üzere bunu da kapağını kapatalım. Piştikten sonra üzerine dilediğiniz miktarda kırmızı biber ve tuz ekleyebilirsiniz. Ve karidesli makarnamız hazır. Üzerini kekik ve cevizle süsleyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.